Anne, nasıldın? Ne hale geldin?
Adım atamıyordum. Ağlıyordum yolda yürürken. Evimiz çok yakın. Bayırı çıkarken, eniş giderken merdiven çıkamıyordum.
Neyin vardı?
Menisküs yırtılması, iki kemiğin arasında ödem, arkada kireçlenme,
Evet. Ne kadardır kullanıyorsun?
arkada ödem. yirmi beş gündür kullanıyor. yirmi, on beş günde iyileştim.
Hı hı.
Çok ağrılarım oldu takınca. Bileklerim, her yerim. Sanki ben kötü oluyorum sandım.
Evet, aslında iyileşme krizleri yaşıyorduk.
Ama iyileşmeymiş. Aldatıldım sandım ama iyileşmeymiş.
Evet, şu anda peki durumun ne?
Şu anda namazı e, oturduğum yerden kılıyordum.
Son durumun?
Ayağımı uzattığım zaman ağrıyordu. Büktüğüm zaman ağrıyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. Çok kötü durumdaydım. Ama şimdi normal namazımı secdeye kapanaraktan çok güzel kılıyorum. Çok çok memnunum.
Yani ağrılarımızdan.
Çok güzel bir şeymiş.
Peki herkese tavsiye eder misin kullandığın ürünü?
Sağlık. Ömür boyu. Herkese. Hı hı.
Teşekkür ederiz paylaşımın için.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.